On iki sene çıraklığımda ilk ustam bir avak usta vardı. Onda bir altı sene çalıştım. Ondan sonra da e, Mesih Toparlak ustanın yanından en son ayrıldım askere gidene kadar. Askerden geldiğimde tabii kendi dükkanımı açtım. Zaten bizde e, gümüşlükte veya kuyumculukta birçok meslekte genelde askerden geldikten sonra ne bileyim eli çekiç tutan veya kafası sanata çalışan kişiler dükkan açar.
Şurada kaldık beş tane dökmeci. Yaşları en ufağı benim. Senin vermiş olduğun, işte bu dökümü vermiş olduğu tın sesini o makineyle pres vermiyor. Bizden temiz çıkıyor. Çünkü bizde kum olduğu için üflediğimiz zaman yalnız çapaklar yapıyor. Eğlemek zorunda, temizlemek zorundalar. Mesleğimiz bitmiştir. bin dört yüz elli üçte Yunan dökmeci geldi, topları döktü. Toplardan sonra Türkiye'de dökmecilik yayıldı. Bundan yetmiş seksen sene evvel kaşıklar sarıdandı. Sarı kaşıklardandı. Sofra takımları sarıdandı. Şimdi zaman geçtikçe, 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 geçtikçe mesleğimiz ölmeye başladı. elli yıllarda, kırklı yıllarda en popüler mesleğimiz dökmecilikti. Kuyumculuktan daha değerliydi. Şimdi bu meslek bitmiş üzere, bitmek üzeredir. Çünkü ben bir çırağı yanımda yetiştirmem için en az on sene gerek.
Ben bu meslekte yaklaşık yirmi beş senedir ustayım. Bu meslekte başarılı olmak için mesleğimizi sevmemiz lazım. Sevmesek bu meslekte başarılı olamayız. Önce gümüşün modeline göre masları çıkartılır. Tabii şekli alana kadar çukurlanır, toplanır. İnce tarafından sonra e, diğer örslerle beraber güzel perdahlanıp modeli meydana çıkartırsınız.
Yapacağımız, ayarlayacağımız ayara göre içine bakır ilave ederiz. Şu anda piyasalar dokuz yüz yirmi beş ayar ağırlıklı çalıştığı için o şekilde e, silindir ocak dediğimiz yere göndeririz. Onlar onu eritirler, kalıplara dökerler. Onu da tekrar silindirlerden ezerek beş milimetre kalınlığındaki takozlar haline getirirler. Tavları dağıtırız. Artık daha yapılacak işlem neyse onun e, sıvamaya girer, kakmaya girer, çekice girer veya birkaç işlem birden görür. Ona şeklini veririz, cilaya hazır vaziyete getiririz. Ciladan sonra götürürüz, paketleyip teslim ederiz malımızı. İmalat aşaması böyle olmuş olur yani.
Meslektaşlarım olmadan tek başıma bir ürünü bitiremiyorum. Örneğin dövü işi, kakma işi, cila işi, sıvama işi ve benzeri meslek kollarına dair ustalardan yardım alıyorum. Eğer tek başıma kalırsam, yalnız ben değil birçok ustamız tek başına bir işi bitireceklerini sanmıyorum. Birbirimizle birbirimizi tamamlıyoruz. Eğer böyle devam ederse mesleğimiz kaybolmakla yüz yüze kalır. Çünkü bizden sonra yetişen insan yok. Meslektaşımızla ustayız biz.